Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kapak resminde de gördüğünüz üzere Takizawanın hallerini gösteriyoruz. Yanında da Selim var.
Merhaba arkadaşlar.
Onun üzerinde komboları deneyeceğiz. Biz bunun bir tane video çektik biz bununla. Videonun 10 saniyesinden sonrası full donuyor maalesef, onu atamayacağız. Şimdi bir tane daha çekeceğiz. Zaten o video bayağı hatalı çıkmıştı. İlk stage'i böyle. Sen bir çekil, sen de göstersen.
Tamam.
İlk stage'i böyle. İkinci stage'i böyle. Sen bir çekil.
Tamam.
Ve üçüncü stage'i, yani en sonuncu stage'i. Uzaklaştırayım. Böyle. Şimdi biz bundan kombolarını en son göstereceğiz. Skill'lerini en başta göstereceğiz. Selim.
Vur kanka.
Dur bir. İlk normal vuruşu böyle. Bunu adam üstünde dönerseniz 0 leveldeyken, yani bunu Robux'la aldıysanız diyorum.
Vur bir.
0 leveldeyseniz 0 levellik birisine bu kadar vurursunuz. Yani idare mi? İdare. Çünkü combo yapabilirsiniz. En azından. Neyse. Normal klasik vuruşu böyle. E'si ileriye atılıyor. Zaten bunu ben ikinci videomda göstermiştim, Takizawa aldığım videosunda. Şu anda kanala yeni atılmış videolarda yok. Eski atılmış videolar.
Atar.
Selim biliyor zaten. O beni takip ediyor.
Hı hı.
Neyse, bu normal yani E'si ileri atılıyor. 0 levellik birisi, yani 0 levelsiz bu kadar vuruyor. R'si ileriye doğru 5 tane diken atıyor. Adama karşı dibinden vurarsanız da bu kadar vuruyor. Yani idare mi? Yine idare. F'si diken topu atıyor. Yani gösterebilir miyim bilmiyorum ama ileriye doğru bir tane diken atıyor ve o patlıyor. Yani diken topu bu. Yine karşı tarafa güzel bir hasar vuruyorsunuz. Jesse ileriye doğru bir sürü diken atıyor. Şu şekilde. Neyse, şimdi SM üstünde deneyelim. Bu kadar vuruyor. Normal bunun kalkanı da böyle.
Şimdi şey yapıyorum. İkinci stage'ini gösteriyorum. İkinci stage'inde normal klasiği böyle vuruyor. Karşı tarafa 1000 levelseniz karşı tarafa da, yani siz 1000 levelsiniz, karşı taraf da 1000 level. Şu kadar vurabiliyorsunuz. Yani bence bayağı güzel vuruşu.
Kanka bir şey deneyebilir miyim senin üstünde?
Dede.
Çok merak ettim.
Biraz aynı da vurabiliyor.
Bir dakika şöyle girelim. Benimki hangisiydi? R olması lazım.
<laughs> Vazgeçtim, ben bu kavgayı neden alacağım?
Döne döne.
<laughs> Lan sen bana daha fazla vuruyorsun.
Evet.
Neyse. Bu normal klasiği böyle vuruyor. Karşı tarafa da bu kadar vuruyor. E'si ileriye atılıyor. Yani ona da ileriye atıyor.
Arkadaşlar aslında bu kavganın da dönmeler falan yok. Ben kendim dönmeyi kendim ekledim. Kendim döndüm.
Evet. R'si de aynı ama kısa bir uzunluğa atılıyor ve bu yere yatırıyor onu. Hem bir kere tutmasına can götürüyor, bir de yere yatırmasına can götürüyor. Şu şekilde can gitti, yine can gitti. Şimdi F'sini kontrol edemiyorsunuz. Mouse'unuzu ne tarafa döndürürseniz o tarafa doğru gidiyor. Mesela şu şekilde.
Kanka bana doğru döndür.
Şimdi Semih'in üstünde deneyeceğiz. Bir kere bile diken kaçırmayacağım. Sen şuraya bir geçsene.
Duvara mı?
Aha. Şimdi F'yi açtım. Ya bence bayağı güzel vuruyor.
Canım hemen gitti.
C'si şöyle hem bunun ne kadar yükseklikten atarsanız atın o uzaklığa gidiyor.
Kanka dur bir.
Belli bir mesafesi var mı bilmiyorum. Mesela bak buradan atıyorsunuz ta şuraya kadar gitti. Ve bunun da normal vuruşu aha da bu şekilde.
Kanka sen oradan vurdun bana buraya geldi.
Neyse. Şimdi üçüncüyü deniyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar üçüncü de bu şekilde.
Kanka bir de üçüncünün canını böyle gittirmeyi deneyeyim.
Dene. Aynı vurursun. Galiba.
Arkadaşlar bu sefer dönmek yapmayacağım, dönmeyeceğim.
<laughs> Yine aynı vurdum.
Oo, yine aynı.
Neyse bunun normal kliği şu, yani iki eliyle vuruyor. Hem arkasındaki pençeyle bir de normal eliyle vuruyor.
Arkana, kanka arkana gitsem arkamdan vurabiliyor mu? Dönmemiş şekilde. Dur bir vurmaya çalış.
Vurabiliyor.
Ha vuruyor.
Bunun E'si ileri atılıyor normal birinci halindeyken.
Ve bunu da şimdi hemen üstünde dönüyoruz. E'si. Ya yine aynı uzağa atıyor.
Oo, çok iyi. Aynen.
Canının ne kadar götürdüğünü şimdi anlatamayacağım. R'si de yine aynı. Bir onu tutuyor, bir de yatırmak için canını götürüyor.
Oo, bayağı iyi can götürüyor kanka bu.
Ve bunda öyle Taki 2'deki F var ya.
Aha.
Böyle hem hareket etmiyor, bir de bu kadar uzun sürmüyor. Hep bunun ne kadar dikeni varsa o kadar dikenini dimdirek atıyor. Bakın yani pek fazla uzamadı.
Aynen. <laughs>
Yani böyle bu sayede diğerlerini de şey yapabilirsiniz. Ya bunların adı neydi? Skill'leri de kullanabilirsiniz daha hızlı bir şekilde.
Aynen kanka.
Bunun C'si ileriye doğru bir tam mermi gibi bir şey atıyor. Biz de bilmiyoruz ne attığını. Şöyle.
Aynen ya. Arkadaşlar ben ne tahminimi söyleyeyim mi?
Ha böyle. Söyle.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Diken bence. Hani da sen şöyle buraya attığın, şurada attığın şey var ya havada.
Ha.
İşte onun şeydeki hali.
Evet. Hı hı. Neyse.
Bak bir dene.
Tamam. Şimdi bundan kombolarını deneyeceğiz.
Tamam.
Bunun ilk kombosu E, R, F. Yani öldürdü.
Oo.
Yarı canlığında mı neydi?
Aynen. Bir daha dene bir RFC'yi.
Bir de değişik bir tane combo var. O da C, E, yani C, C, E, F.
Oo. Direkt götürdü canımı. Full.
Neyse. Bunu şimdi ikinci kagunesindeki şeyleri yapacağız. Ekranda bazı şeyleri de çıkabiliyor. Mesela ben burada bir sürü Noro, Tatara falan görüyorum.
Gözler mi?
Evet, burada ölüm falan yazıyor. Noro yazdı mesela daha şurada. Neyse, ilk önce bunun şeyi normal kliği böyle, yani bunları denemiştik. Pardon, benim kafa karıştı.
Aynen.
Bunun kombosu kolay. E, R, C, F. Sen bir ölsen.
Tamam.
Neyse öldün. Hemencecik bir daha gel bir ortaya.
Geleyim ortaya. <laughs>
Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyorsa çok pardon.
Çünkü dışarıda
Bir şeyler konuşuyor. Yine aşağıda çekiyoruz videoyu.
camlarda ses geçen camlar olduğundan dolayı.
Neyse. R, C, E bu da. Bence siz bunu kullanın.
Ay.
Daha iyi. Şimdi üçüncünün kombosunu deniyoruz. Bu birazcık karışık olabilir veya adam bundan kurtulabilir. Şu şekilde.
Ben de sana dalacağım.
E, R, iki kere W, R, F.
Ne dedim ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Veya mesela R yani E attınız mı? İki kere W'ye basıp R atacaksınız. Ama adamın şöyle geriye gitme G'si varsa o sayede kurtulabilir. Diğer kombomuzda R, C, F, E. Bundan kurtulabilir mi bilmiyorum. Eğer siz bunu yapamazsanız R, F, E atın diyorum bence.
Kanka bir şey deneyeceğim sende. Öldüm. Öyle bir dur. Herhangi bir tane kabinin zaten hepsi burada eşit güçte.
Evet.
Arkadaşlar çok değişik sesler geliyor.
Kardeşim yine videoyu sabote ediyor ya.
Arkadaşlar bir dakika başlıyorum.
Diğer videoda da sabote etti.
Aynen ondan dolayı sıkıntımız oldu.
Neyse, sen ne yapacaksan yap, ondan sonra videoyu bitireceğim.
Kanka. Yapamadım ya. Ya basamıyor zamanında.
Ne yapacaksın da?
Ha kavgunum kapalıymış. <laughs>
<laughs> Ya. Ya sen bizim renklerimiz neredeyse aynı.
Ya tamam hadi neyse. Aynen hadi neyse.
Sen sadece şu sarın birazcık kapalı olacak. Beyaz yerine de azıcık neydi? Morumsu beyaz bir şey olacak. Aynı rengiz.
Aynen.
Neyse beni niye öldürüyor?
Hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kanka videoyu bitir.
<laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın.
Nereye gitti lan? Ha öldü.
Umarım videoyu ya yine aynı yönde. Neyse benim kafam bugün bayağı karışık.
<laughs>
O yüzden video çekesim falan yoktu ama arkadaşım Discord'dan bu gece video çekelim ve Tatara'yı alalım dedi.
Kanka alt F4 yaptım.
Tamam boş ver.
Arkadaşlar özür dilerim.
Neyse. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.